Özellikle bu Gazze olaylarından sonra şöyle konuşan insanlara çokça rastladım hocam. Diyor ki işte diyor Gazze'de yaşananları görünce diyor Kur'an'ı araştırmış diyor, okumuş diyor. Ondan sonra bakmışsın diyor, Müslüman olmuş, biz memnuniyet duyduk bundan diyor. Sonra soruyorsun sen okudun mu peki?
Yok, okumamıştır.
Yani o araştırmış, Allah'ı bulmuş ve Müslüman olmuş. Sen okudun mu? Ya diyor biz elhamdülillah zaten Müslüman olarak doğduk diyor.
Maalesef bizim en büyük, Müslüman olarak en büyük sorunumuz kendi kaynaklarımızı okumamamızdır.
Bilmemek, evet.
Ve okurken hocam sistematik okumamamızdır. Metodik bazı yanlışlara yer vermemizdir.
Evet.
Metodik derdimiz o. Yani İslam'ın en büyük düşmanı ateizm değildir, cehalettir. İslam'ın ateizme cevap verememesi gibi diye bir durum yok. Müslümanın İslamiyet'i bilmemesi diye bir durum var.
Hocam geçen bir hocayla burada konuşurken şey dedi. Burada dedi Müslüman tebliğ dilini dizayn ederken çok hassas davranmalı. Çünkü bizim elimizde güneş gibi açık hakikatler var.
Evet.
Orantısız güç kullanmamalıyız karşıya dedi. Dedim ya arkadaş bu ne kadar güzel bir özgüven ya. Çünkü dedi şey dedi yani orantısız güç kullanırsın adamı öldürürsün, kaybedersin. O yüzden böyle ufak ufak anlatıyoruz, ufak ufak çürütüyoruz dedi yani.
Şu anda sıkıntımızın çoğu, özellikle bu kavram mesela önümüzdeki günlere inşallah yine Milli Eğitim'de böyle bir programımız olacak. Özellikle dil eksikliği, kavram eksikliği, kelime eksikliği. Çünkü geçen yüzyılın en büyük filozofu sayılır. Yani Wittgenstein diyor ki dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır.
Wittgenstein doğru.
Ne demek? Bildiğin kelime kadar düşünürsün, bildiğin kelime kadar anlarsın, bildiğin kelime kadar değerlendirirsin. Bizim en büyük sıkıntımız şu anda bu. Dolayısıyla bir meseleyi anlatacaksın. İslamiyet gibi dünyadaki literatürü en büyük olan, meselesi arka planı en büyük olan bir dinin hassas meselelerini anlatacaksın. Bunu anlayacak kelime yok. Kelime olmayınca bazen ateistlerle konuşurken adama ateizmin nasıl bir çelişkili olduğunu önce anlatmak zorunda. Ateizmi anlatıyorsun, ondan sonra çürütmek zorunda kalıyorsun. Bu maalesef yaşadığımız bir şey. Genel olarak cehalet dışında daha büyük düşmanımız yok.
Peki ben agnostik oldum diyen, deist oldum diyen genç bunu bile bile mi diyor hocam? Hem sizden hem sizden istiyorum cevabı.
Hocam
Buyurun. Yani ne olduğunun farkında mı? Konuştursam bunu savunabilecek mi? Akli delillerini getirebilecek mi?
bir kısmı hakikaten de araştırdığı görülüyor ama çoğunlukla öyle değildir. Mesela ben deistlerle rastladım.
Moda mı?
Deist öğrencilerim oldu çeşitli üniversitelerde. Sordum, yalnız kalınca Allah'a dua ediyor musun diyor. Tabii ediyorum diyor. Sen deist değilsin ki. Ben onlara müesses dinlerden küsmüş insanlar diyorum hocam. Normalde onlar küsmüş teistlerdir. Neden küsmüşler? Belli bir dinin çerçevesinde kendisini göremiyor veya anlatıldığı şekliyle ki tabi bilmiyor ama Tanrı'dan da uzaklaşmak istemiyor.
Bilmiyor, bilmiyor.
Kendine deistim diyor. Normalde araştırsanız onların çoğunluğu deist değildir. Fakat belli bir dinin çerçevesinde kendini göremeyen insanlardır.
Biliyorlar mı hocam sizce?
Şöyle %99'u bilmiyor. Moda gibi olur. Gençler arasında bazen olabiliyor.
Trend yani.
Dönem dönem trend olabiliyor. Hani tabirin sizin dediğiniz gibi.
Ama biz tabii hani ona bakamayız. Biz söylenmiş söze bakarız. Söylenmiş söz işte deizm veya agnostizm veya ateizm diyorsa biz onun niçin geçersiz olduğuna, niçin mantıksız olduğuna, niçin safsata olduğuna dair o kimsenin kabulü ne olursa olsun biz ona bakmayız. Sadece bunun safsata olduğunu ortaya koyarız. Bu konudaki kelime eksikliğimiz vesaire, biz şu anda bir Anadolu Medeniyet Akademisi diye bir online akademi kurduk. 1100 öğrencimiz var şu anda kayıtlı. Daha da devam edecek. Şu anda özellikle kavram üzerinde duruyoruz. Kavramları tamamlayacağız. Kavramlardan sonra tematik konulara geçilecek. Yazın da inşallah yüz yüze alacağız. Çünkü kavram eksik olunca, kavramlar eksik olunca bir şeyi anlatamıyorsunuz.
Maşallah.
Bazen benim asıl alanım dil felsefesi. Dil felsefesiyle alakadar herkesin bildiği basit bir şeydir bu. Dil felsefesindeki bütün mesele, bütün şey karşılıklı konuştuğumuzda iki zihin aynı şeyi anlamaz. Bu keşfedildiği için, bu fark edildiği için aynı konudan, aynı meseleden veya okunan aynı kitaptan iki zihnin aynı şeyini anlaması nasıl sağlayabiliriz? Doğru olarak tabii nasıl sağlayabiliriz? Bu mesele dönüp dolaşıp kelime sayısına geliyor, kavram sayısına geliyor. Bir muhal kavram vardır. Sebepsiz olamayan mümkün anlamına gelen bu meseleyi şu ana kadar yaşım 57 oldu. Daha bilen ateistler rastlamadım yani. Yani kendi dünyasınca kendisice bir tefekkür yapmış. 3-5 tane de böyle yakışıklı cümle, süslü cümle bulunca onun arkasında ya ne kadar büyük bir hakikat keşfettim gibi böyle dünyadan haberi yok. İslam'dan hiç haberi yok. İslamiyet hariç her şeyi öğreniyor. Yani neticede de ateist olmuş, deist olmuş veya agnostik olmuş. Sonuçta gavur demek bunlar biliyorsunuz yani literatürde. <laughs> Yani onun adlarının değişmesi bir şey ifade etmiyor. Sonuç itibariyle cahil, İslamiyet'i bilmeyen insan grubu. Olacak bunlar her yüzyılda oluyor. Şu anda da böyle moda, trend gibi falan gidiveriyor yani. Ama inşallah bizim özellikle Risale-i Nur'un uslubu gibi yani Kur'an'daki tefsirin bir usulü olarak nedir? Mantığı kainattan örneklemek.
Evet.
Üst perdeden bir mantıkla inşallah bu meselede faydamız olduğu kadar olsun diye düşünüyoruz.
İnşallah. Şöyle bir tespitim var. Bana katılır mısınız bilmiyorum. Bazı muhafazakar ailelerin çocukları özellikle yetişme döneminde o gençliğin verdiği o saiklerle ailesinin bulunduğu noktadan en uzağa giderek oradan ailesine bakma ihtiyacı hisseder. Doğru mu?
Bir tepkisellik oluyor.
Doğru.
Alimden zalim doğar diyor ya, zalimden alim doğar ondan.
Tabii bu yani şey, yani ergenlik dediğin havaya taş atıp başının altına tuttuğu zaman her türlü deli manyaklığı potansiyel olarak yapabileceği zaman. Şimdi dolayısıyla bugün ben deist oldum, bugün agnostik oldum diyen çocukların birçoğunun bunun fikri altyapısının olmadığı gibi bazılarının tamamıyla duygusal ve ailelerine tepkisel sebeplerle, yani en uzak nereye gidersem babamın canını yakarım, en uzak nereye gidersem annemin canını yakarım diyerek oradan seslenerek bile bile ve isteyerek ve duygusal bir saiklerle yaptığını düşünüyorum.
Şimdi Bekir Hocam dediğiniz de var ama bir de bazı gençler ailede buldukları din anlayışını da rasyonel bulmuyorlar. Şimdi o tarafı da var.
Ha.
Yani biz aileler, tabii babası, çünkü ailede baba da bilmiyor, anne de bilmiyor.
Babası da bilmiyor çünkü değil mi?
Bildiği din ya hurafedir Ve irrasyonel belli şeylere esaslanmıştır. Bundan dolayı çocuk aileden kopuyor. Aileden kopunca yani ailenin din anlayışında kopuyor. Dinin de öyle olduğunu zannediyor.
YouTube'a giriyor, orası daha fena.
Tabii ve YouTube'a da girince hocamız dedi ya son dönemlerde bilimin popülerleşmesi şey var. Bazı bilimi popülerleştiren sitelerde özellikle din aleyhtarı ve teizm aleyhtarı bazı biz propagandaların götürüldüğünü görüyoruz.
Bilimin boşluklarını ateizme yorumlayan
Tabii ateizme yorumlayan insanları buluyoruz biz orada ve bunları da görünce ha demek ki din bilime de uygun değil zihniyet içerisine giriyor ve dinden kopuş oluyor. Ama çocuklarımıza şunu anlatmamız gerekiyor Bekir Hocam. Tabii dinle bilim birbirine zıt iki nesne değildir.
Hı hı.
İslam.
Tabii İslam dininden bahsediyoruz biz.
İslam zıt. Dinden kastımız İslam.
Yani birbirine zıt iki nesne değildir.
Diğerleri zıt.
Ama bilimle dini de birbirine karıştırmamak lazım. Şimdi bazen bu yanlışı da biz yapıyoruz.
Hmm.
Hani Galile'ye sormuşlar ya, senin dediğin bu din daha doğrusu biliyorsunuz heliosentrik bir kainat düşüncesini ortaya koyuyor. Yer merkezli geosentrik düşünceyi inkar ediyor. Bunu sormuşlar, demişler ki senin dediğin Papa'nın dediğine zıttır. Kilisenin dediğine zıttır. Kutsal kitabın dediğine zıttır. O da demiş ki kutsal kitap bize göğe nasıl gideceğimizi öğretiyor. Göğün nasıl hareket ettiğini değil. Şimdi bence bu da çok önemlidir. Yani biz Kur'an-ı Kerim'i bir tabiat bilimleri kitabı olarak da göremeyiz. Öyle değil mi hocam?
Değil, evet. Değil, evet.
Değildir. Tabiat bilimlerini de bir din kitabı olarak okumamamız lazım. Yani dini tabii vasatı bulmak lazım.
Orada bir vasatı bulmak zorundayız değil mi? Evet.
Tanrı'nın Dili denen bir kitap yazıldı hocam. Şeyini de tam hatırlayamıyorum. Bir profesör, Amerika'da meşhur bir profesördür. Onun güzel bir tespiti var. O diyor ki Tanrı, daha doğrusu bilim nasıl sorusunun cevabıdır. Tanrı ise niye sorusunun cevabıdır. Neden sorusunun cevabıdır. Yani bilim bize bu dünyaya neden geldik ve nereye gideceğizi bunun sorusunu cevaplamaz. Bilim bu kainat nasıldır? Onun işleyişi, işlevi nasıldır? Onu bizim için açıklar. Bu ikisini de birbirine katınca da sıkıntı çıkıyor ve son dönemler benim gördüğüm gençlerin dinle ilgili en büyük sıkıntılardan bir tanesi de budur.
Evet, bu genel tanım olarak doğru zaten söylediği. Din niçini söyler, bilim nasılı söyler.
Nasıl söyler?
İkinci aşama bu, tamam genel tanım. İkinci aşama tamam 4000 küsür din var, hangisi doğru? Meselesine gelince benim elimde bir ölçüt olması lazım. Bir sağlam. O ne yapacağım? Kainat nasıl bir sanatkarın eseri olabilir diye bakmam gerekiyor. Ben sebep ve sonuç ilişkisinde bildiğimiz bir kural vardır. Evrensel bir kural vardır. Nedir o?
Sebepler sonuçları yapabilecek yeterlikte oldukları zaman onun sebebidirler. Yani yanmış bir kağıt suya temas ettiği için olmaz. Onun yakama özelliği ateşte mevcuttur, ısıda mevcuttur. Dolayısıyla önüme bir yanlış kağıt koydu. Bunun sebebi nedir? Su demem. Niye? Suda o yeterlik yoktur. Öyleyse bendeki aklı yapabilecek sebebin o yapını aklı yapacak yeterlikte olması gerekir. Bana söylediği, neden olarak gösterdiği şey benim aklımdan da basitse bu bunun nedeni değildir.
Peki hocam gün içerisinde bir yüzlerce gençle temas ettiğiniz oluyor.
Evet.
Konferanslara gidiyorsunuz. En çok hangi sorulara muhatap kalıyorsunuz hocam? En çok ne soruyorlar bu gençler?
Yani şöyle genel
Ya bu kadar teknik soru soran genç var mı yani hocam?
teknik olan çok az oluyor. Genelde bu ateist kanallardan, YouTube kanallarından vesaire duydukları şeyleri soruyorlar.
Bir şey duyuyor, çok trend, adam bir akşam bir şey söylemiş.
He. Yani
Hurra, ertesi gün hepsi öyle geliyor değil mi?
öyle ve yani garip bir şey söyleyeyim.
Tam aynısını yaşıyoruz.
Komik ve de garip bir şey söyleyeyim. Şimdi bilgisayar, internet, telefon vesaire hayatımıza girdiği için çocuklarda çok fazla malumat var. Her şeyle ilgili malumatı var. Malumatın her şeyle alakadar olduğu için çocuklarda böyle bir zeka seviyesinde bir yükselme var. Fakat muhakeme dibe vurmuş durumda. Bir başkasının sözünü kendi düşüncesi zannederek söylüyor. Yani sanki muhakeme etmiş, artısına eksisine bakmış, ondan sonra olumlu olumsuz sonuçlarına, kainatta karşılığı olmadığına bakmış da söylemiş gibi değil. Sadece tekrar ediyor, sözün tam olarak ne manaya geldiğini bilmiyor. Ben bu camiyi, ben bu şimdi Sultanahmet Camii'nin, Sultanahmet'in tuğlaları, bina, mermerleri dışında bir ustaya vermezsem, ustanın tüm sıfatlarını mermerlerine, taşlarına vermek zorundayım. Bu akli bir zarurettir. Durum böyleyken diyor ki insanın nedeni insanın atomlarıdır. Hangi mantık kuralıyla söyleyecek? Söyleyemiyor. Bu kadar yargılama yok. Yani bu kadar teferruata girme yok. Şimdi ateizm diyor ki bir yaratan yoktur. Deizm diyor ki vardır ama dünya ile alakası yok. Agnostizm diyor ki zaten biz hiçbir şey bilemeyiz. İyi de bizim bu sizin bu dediğiniz üç şeyin ortak amacı şu, sonucu şudur. Öyleyse kainatta bir amaçtan, bir maksattan bahsedilemez. Eğer kainatta herhangi bir şeyde bir amaç, bir maksat görünürse sizin fikirleriniz tamamen bitti. O yüzden o sizin bahsettiğiniz ateist siteler de dahil bakın, gözün amacı görmek değil mi diye sorun, hayır der. Bakın direkt öyle söyler. Kulağın amacı işitmek değil mi? Hayır. Çünkü işitmek için derse bunu atoma hamledemeyeceği için bir şuura vermek zorunda.
Oradan yürüyeceğiz biz çünkü yani.
He.
Evrimin sonucudur diyor.
Çünkü ne göz diyor, görmek için olmamıştır.
Doğru.
Ne oldu? Yani ışığa karşı hassasiyet gelişmiş. He. Sonra bu yavaş yavaş nesline geçe geçe sonunda da göz haline gelmiş. Bunların içinde de gözü olan öküzler olmuş, gözü olmayan öküzler olmuş. Bir aslan saldırısı olunca da gözü olan öbüründen kurtulmuş, o ölmüş, bu kalmış. Nenem de rahmetli anlatırdı böyle masallar. Şimdi böyle anlatıyor ve bunu çocuk dinliyor tabii. Bunu usturuplu anlatıyor. Masalın usturuplusuna ateizm denir. Şimdi güzelce anlatıyor falan. Bunu dinlediği zaman aha ne kadar güzel anlatıyor falan. İyi de hangi mantık kuralına uygun anlattın?
Kainattan seni tasdik eden ne? Ben 57 yaşıma geldim. Bugüne kadar ateizmin bilimi tarif eden bir ateisti görmedim. Bilimselliğin ne olduğunu, laikliğin ne olduğunu tarif eden de bir laik görmedim. Yani bu yaşa kadar. Çünkü bir şeyi tanımlamak sınırlamak demektir. Bir şeyi tanımadığında sınır çiziyorsun. Bazen öğrencilere diyorum, en çok verdiğim örnek, en kolay anlaşıldığı için. Diyorum ki su kaç derecede kaynar? Diyor ki 100 derecede kaynar. Peki ben şimdi önerme söylüyorum. Su 100 derecede kaynar önermesi bilimsel mi değil mi? Tabii çoğu bilimsel diyor. Peki bilimsel mi gerçekten? Hayır. Neden? Çünkü bizim oraya gel Iğdır'a, dağın tepesine çık bakayım, Ağrı Dağı'nın tepesine kaç derecede kaynıyor? 80'de 90'da kaynar. Ne oldu? Hüküm değişti. Ne olması gerekiyor? Bir bilimsel önerme şartlandırılmış önermedir. Su deniz kenarında 100 derecede kaynar veya teknik olarak su bir atmosfer basınçta 100 derecede kaynar dediğinde şartlandırmış olursun. Öyleyse bir bilimsel önerme şartlandırılmış, sınırları çizilmiş önermedir. O halde ne yapacağız? Bir önermenin bilimsel olması için sınırları çizilmiş, o sınırlar içinde, o şartlar içinde sen de tekrarladığında, ben de tekrarladığımda, o da tekrarladığında sonucun değişmeyeceğini garanti etmiş demektir. Hadi şimdi ateizmin böyle sonucu değişmeyecek şekilde garantilenmiş, sınırları çizmiş bir tane önermesini söyleyelim. Bir tane yani. Evet. Yok. Ateizmin hiçbir fikri göz açıklamaz. Bununla ilgili yorum yapar. Ateizm kainat hakkında yorumdur. Kainat hakkında bilimsel bir açıklama değildir. Bunun yani mesela hipotez nedir arkadaş bilmiyor. Bakıyorum bana bazen böyle şey yapıyor. Hipotez nedir? Şimdi bir bilimsel alanda çalışma yapacağız. Bunu mu çalışsak, bunu mu, bunu mu? Şu daha mantıklı görünüyor. Bu hipotezdir. Buna dair bir iki delil gelmişse bu teoriye dönüşür. Ama bilimsellik tekrarlanabilirliği getirir. Aynı konuyu aynı sınırlar içinde tekrarladığında bu bilimseldir. Ben şimdi elektrik gerilim eşittir akım çarpı direnç dediğimde bunun yoruma açık olan bir tarafı var mı? Yok. Nedir o? Sen bu şartlar içinde tekrarladığında sonuç aynı olacaksın diye garanti ettiğim için bu bilimsel bir önermedir. Öyleyse ateizmin bilimsel önermesi varsa 13. gezegeni keşfetmek gibi, 20. gezegeni keşfetmek gibi olsun, buyursun gelsin yani <laughs> yapsın böyle bir şey.